Bilmiyorum ki baba.
İkişer tane.
İkişer mi birer mi?
İkişer ikişer.
Yan at.
Ya.
Gerek.
Gelin arkadaşlar, gelin.
Gerek.
Elinizdeki keserlerle,
Sonra bir
tornavidayla, evet. Palamutları yatay bırakıyorsunuz ikişer.
Murat abi haklısın abi.
Tam benimki yüzde yüz yarın bak geri şey yarın dışarıdan yiyemem.
Arkadaşlar.
Aynen.
on tane rahat dökersin suyu.
Bir ben bir.
Şimdi sen için Murat ben böyle çeksek var ya. Ay Murat. Murat'ın dedikodusunu yapma.
Murat'ın videosunu bozdu.
Aman böyle beni çekse yaparken görünüyor.
Evet.
Muzaffer Aktekin, grubumuz olarak daha önce topladığımız iki bin adet meşe palamudunun bir kısmını Sürekli Köyü bölgesinde toprak ile buluşturduk. Ee, eğer çıkarlarsa bunların bakımını yapmaya devam edeceğiz. Ekip kendi kaderine terk etmeyeceğiz inşallah. Haftaya da e, Servi bölgesinde, yanan bölgede çalışmalarımız devam edecek.
Anıl Korkut, e, Genç için Bir Saat ekibi olarak e, daha önce doğayla ilgilendiğimiz için daha önce keşfettiğimiz alanlara gittik. E, ağaç olmayan bölgelere daha önce başka yerden topladığımız üç bin tane meşe palamutunun iki bin tanesini Sürekli Köyü bölgesinde kel olan bir araziye diktik. bin tanesini de Servi bölgesinde e, yanan bölgelere dikeceğiz. Bu işlemi yaparken biz önce yağmurun yağmasını beklemiştik. Daha önce bir, bir buçuk ay önce topladığımız meşe palamutlarını da derneğimizde, ofisimizde e, baktık. Orada beklettik. Beklettikten sonra ki yağmuru bekledik. Yağmur geçtikten sonra da kazmalarla, işte kürekle, tornavidayla, keserle imkanlarımızın doğrultusunda ekmeye başladık. Bugün de ektik, bitirdik. Önümüzdeki hafta Servi bölgesinde olacağız.
Doğa hayattır.